Çok güzel araba. Değil mi?
Güzel de işte kararsızım.
Yapmayın ya. Ne kararsızlığı yani. Benim bundan... Yani bunun bir benzerini ben kullanmıştım.
Fazla uzağa park etme. Yarım saat, bir saat sonra çıkacağım ona göre.
Benim bir tane arkadaşım da var aynı.
Ama bunun bir yaş daha büyüğü. Bu tabii sıfır.
Kontağı çevirdiğin zaman aracın kuvvetini hissediyorsun.
Acayip bir şey yani. Araba altından kaçıp gidecekmiş gibi.
Yol tutuşu falan da çok güzel. Yani virajlara mirajlara falan girdiğin zaman sakız gibi yapışıyor araç. Çok da güvenli yani.
Yani konfor monfor falan diyorlar ya. <laughs> Gerçekten ben bu arabayı tek geçiyorum.
Harbi tek geçerim yani. Yani çünkü araç gerçekten yani araç kartvizit gibi yani kartvizitlik. İçine bindiğin zaman seninle aracın bütün olması gerekiyor. Hani gördüğüm kadarıyla zaten eşiniz icabı da böyle klasik giyinen de bir insansınız. Yani bu aracı aldığınız zaman bu araçtan beraber toplantıya gidersiniz. Efendime söyleyeyim toplantıdan çıkarsın hafta sonu hanımınızdan, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan gidip bir yerde kahvenizi içip ne bileyim kahvaltınızı falan da yapabilirsiniz. Yani uygun iki tarzda da. Ben küçükken böyle bir araca sahip olmanın hep hayalini kurardım. Tabii mesela bunun böyle full kırmızısı olacak.
Ondan sonra kendimi hep onun içinde hayal ediyordum. İşte biniyordum, turluyordum, geziyordum falan.
Onun hayalini yaşardım yani ama şimdi bu yaşa geldik.
<laughs> Anladık ki böyle bir arabaya bir daha binemeyeceğiz yani. <laughs> Bize nasip olmayacak.
Ama sizin öyle bir şansınız var. Allah daha çok versin tabii.
Şey yapıyorum yani, bunu kesinlikle tavsiye ediyorum.
Günaydın Olcay Hanım.
Günaydın.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba.
Bu ne güzel sürpriz, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya ben o gece için sana bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Çok rahatsızlık verdim.
Vermedim.
Bu senin.
Çok teşekkür ederim, çok naziksin. Ben beni aramayacağını düşünmüştüm. Numaranı da almamışım. Bir daha görüşemeyiz artık dedim.
Ya ben iş yerine gelip sana gerçekten rahatsızlık vermek istemezdim ama bana evini açtın, güvendin. Sonuçta beni tanımıyordun. O yüzden ne kadar teşekkür etsem azdır. Tekrar kusura bakma.
Olcay Hanım, beyefendi arabayı satın almak istiyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Siz içeri geçin, ben hemen geliyorum.
Aldım arabayı.
Eyvallah.
Güle güle kullan abi.
Sen telefonunu yaz şuraya.
Bu arabayı sen sattın biliyorsun değil mi?
Yok canım.
Buradaydım, duydum.
Yok ya, ben buna benzer bir modele binmiştim de ama bu model değil. Onu anlatıyordum alan adama.
Sence benim için çalışsaydın bu satıştan ne kadar kazanırdın?